Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç tane uygulama tanıtacağım. Yani oyun. üç tane oyun. Birincisi Earn to Die iki. Bakalım nasıl bir oyun. Ben zaten önceden indirmiştim. Bayağı bir oynadım, bayağı bir geliştim. Sizlere göstereceğim. Abi bu ne? Play Store'da ücretsiz. Evet, hikayesi falan var. Geçelim hikayesine. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilerledim ben. Abi reklam çıktı. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilerledim. İlk arabam buydu. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. Beşinci bu. Altıncısı da bu araba gördüğünüz gibi. Yedincisi bu. Sizlere en sondaki arabayı da göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir iyi. Evet. Şimdi git. Bu da böyle bir şey. Zombiler falan var. Arabanızı yükseltip e, askeriyeye gideceksiniz. En sondaki arabayı aldıktan sonra ne oluyor onu hiç bilmiyorum. Bunun video, bu oyunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Kesinlikle çok güzel. Ee, şey e, neydi? Unuttum abi. Evet. Diğer uygulamamıza geçince videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar, ikinci uygulamamız ise Slither nokta i o. Bunu herkes biliyordur. Evet, girelim bir bakalım. Abi bayağı bir stres oyunu. Abi bayağı bir, şimdi bayağı büyüdün. Küçücük bir şey öldün ya. Vallahi çok kötü sinirlendim ben. onuncu falan olmuştum. Yok lan. Ol, olmamıştım. Bayağı büyüktüm. Öldüm. Neyse, buraya ismimizi girelim. Evet, çok güzel bir isim. <laughs> Evet, yılanımız bu. Çok güzel. Şirin. Evet, başlayalım. Adımız da çok komik. Salam. Ee, abi oha. Şu anda o ölseydi var ya, öyle bir sevinirdim ki.
Abi adam mısın sen? Adam mısın he? Adam mısın? Bak. Abi lag yazmış bir de. Kaptan la. Kaptan lag. Çok saçma. Abi ölecektim. Abi abi. Abi ölecektim. Heh. Abi şuradaki rengarenk adam gibi olmuştum. Ya internet yüzünden öldüm. Abi lag var yine. O bayağı uzun. Birinci galiba bu. Abi beni dolandırdı. Lan oğlum küçücük şeyden ne istiyorsun? Senin. Ya abi ne istiyorsun benden ya? Al ya, öldüm. Bilerek öldüm arkadaşlar. Çünkü bayağı adam beni sıkıştırdı. Ölecektim zaten orada. Evet. Diğer uygulamamıza geçelim. Evet. Sıradaki oyunumuz Thumb Drift. Aa, pil bitiyor. Neyse oyuna girelim. Evet, bir kere oynayalım. Evet, ben bayağı oynadıydım önceden. Evet. Bayağı zor oyun. Ne lan, ses nereden geliyor? Neyse. Abi hemen yandım. Ee, oha. Neyse arkadaşlar, bu oyunu da böyle İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.